Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Sevgi nöbeti.
Beni doğurdun, aşkla yoğurdun. Acıktığımda hemen doyurdun. Dalda çiçeğim, balda peteğim. Her an yanımda sevgi meleğim. İyi niyeti, bitmez gayreti. Başımda tutar sevgi nöbeti.
Anneler çocukları için başka neler yapıyor olabilir?
Sıcak sinemsin, sen bir tanemsin. Ne mutlu bana, canım annemsin. Bestami Yazgan.
Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.